Merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün sizlerle Minecraft'ta Control Point adlı yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur ve ben örümcek değilim. Ha, örümceğim. Oo, dehşet koşuyorum, tamam. Kanka ne yapacağız burada, bir anlatsana.
Şimdi bak adam yol yapıyor. Başkaları da yol yapacak. Orada durdukları sürece kenarda bak purple 0 falan yazıyor. 2000'e ulaşan kazanıyor. Öyle bu oyun. Aa bak şimdi biz burayı sarıya geçiriyoruz.
Ay ben bunu izlemiştim bir videoda. Ortaya giden ne yapıyor kanka?
Ortada da işte yer geçilecek yerler var. Helal.
Bayağı acıkıyoruz yalnız. Bir de ben Spider'ım ya. Speed'im var. Vay abi, zıplama desteğim var diye hava atma bana.
Oğlum zıplama desteği bayağı işe yarıyor ama.
Biliyorum kanka, şaka yapıyorum.
Tam zehirledi ya.
At kanka. O zehir potion nerede oluyor?
Onlar oluyor.
Kanka burada ele getirecek. Neyde oluyor kanka?
Wither'da oluyor.
Kanka adam bizim base'e gitti. Attım aşağı.
Ben gitsin.
Atamadım.
Gidince zaten hiçbir şey yapamıyor ki.
Attık aşağı. Atamadık lan. Attık şimdi. Ya çok hızlı koşuyor örümcek ya. Bu arada tuğla artıyormuş, onu da öğrendim. O da güzel oldu abi.
Oğlum ortada bayağı bir kişiler ya.
Bu arada geçen videoda dediğim gibi arkadaşlar, jitter sesinden rahatsız olanlar lütfen yorumlara yazsın. Ona göre bir çözüm buluruz biz de.
Yani.
Kanka adam bizim base'de. Kanka adam bizim base'de. Kanka çabuk ol. 3-4 kişiler.
Abi olsunlar, hiçbir şey yapamıyorlar ki zaten.
Nasıl yapamıyorlar kanka?
Orada bir şey yapamazlar.
Neden?
Yapılacak bir şey yok da onun için. Sadece biz base'imizde olduğumuzda canımız azsa canımızı çoğaltıyor böyle.
Aa, anladım. Bloğumuzu çoğaltıyor mu?
Belki. Blok zaten kendisi çoğalıyor ya.
Değil mi? Kendisi çoğaltıyor. O zaman niye bizim base'e geliyorlar? Uyuz oldum. Gel.
Karşıdan karşıya geçmek içindir oğlum.
Abi şu örümceğin speedine alışamayacağım kanka ben. Olmuyor. Örümceğin speed'i fazla koyuyor. Şöyle koşmayayım o zaman ben. Bayağı iyi speed veriyor ya. Güzel yani.
Speed kaç?
Sonsuz yani, hız bir. Ama bayağı hızlı yani. Hız potion'u içmiş patlayıcı rejenerasyon iksiri gibi.
Ha ben zombi mi olsam ya? Zombi olacağım ben. Yok. Aynen zombiyim ben.
Öldürdüm. Iron Sword'a karşı demir Wooden Sword bayağı iyi.
Ben Iron Golem olacağım en iyisi ya.
Kanka Iron Golem'in canı daha mı fazla, daha mı az gidiyor?
Onda yavaşlık oluyor, bir de tahta kılıcı oluyor, demir set oluyor.
Yavaşlık oluyorsa kötü ya.
Adam aşağı Allah ekber. İşmen.
Kanka Iron Sword'a karşı Wooden Sword. Iron Sword'a karşı Wooden Sword'luk ben aldım lan. Hızım olduğu için galiba.
Of gıcık oldum, beni başa atıyorlar beni ya.
Abi 3'e tek de aldılar ama ayıp.
Blaze oldum bak. İyi.
Abi en az biz miyiz kanka?
Şu an biz üçüncüyüz ya. Of.
Kötü.
Aynen bayağı ya.
Oo.
Ve kaybettik. Çiyanlar yani.
Kanka 4 dakika oldu ya. Bir el daha atalım ama.
Aynen.
Neyse arkadaşlar, bir el daha atalım. Ben videoyu durdurayım. Girince başlatırım. Döndük arkadaşlar. Prison map'indeyiz. 20 kişiyiz. Onlu takımız yani. Ben abi örümceğimi satmam. Ben buradan düşemem. Demek basemiz çok bir işe yaramıyor.
Yani, abi çok drop giriyor ya.
Elmas botu var. Rabbit, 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 rabbit. Aa abi bizdenmiş lan, biz kırmızıyız. Bir de biz kırmızıysak ben niye burada duruyorum ya? Öbür
Bana vuruyor musun?
Ha?
Bana vuruyor musun?
Hadi ya.
Galiba. Çünkü rabbit olan başka birileri yok. On buraya maviler geldi.
Abi blok var sandım, daha aşağı atladım bildiğimiz.
Öleceğim. Öldüm.
Öleceğim, öldüm. Kanka kaçıncıyız biz?
Biz ikinci.
Kanka bayağı hepimiz buradayız ha.
Aynen.
Ben daldım içeri.
Ama abi kaybedeceğiz ya. Of.
Niye kanka?
Görmüyor musun? Onlar 1500'la 1500'lerde.
Biz 1600, 1007, biz daha 700'deyiz. Oha. Kanka adamlar nereye ele geçirmiş olabilirler ki?
Ya bayağı bilinmedik yerler var ya.
Kötü oldu işte. Aa, burası red olacak ya. Niye anlamak istemiyorsunuz ha? Red. Iron Golem, Iron Golem, Iron Golem, Iron Golem. Sanki bizde Iron Golem yok. Iron Golem de geç oluyor kanka. Iron Golem de mantıklı ha var ya. Olmak yani.
Ama vuruş çok kötü ya.
Değil mi?
Aynen.
Ya abi fazla can azaltmak istiyorsan en mantıklı şey.
Zombi.
Aynen. Canım azdı bu arada.
İşte.
Bu arada bizimkiler de çok değişik yol yapmış ya. Canımız hep azaltıyor. O yüzden canımız hep az gidiyoruz. Bizim adamla lag oldu, aşağı atladı. Fall damage yedi, tekrar aşağı atladı ya. Of abi hayatıma öyle bir lag girdi ki. Minecraft hayatıma yani.
Görüyorum seni.
Oh yeah, kaybettik. Adamlar 3000 oldu ya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanka 7 dakika oldu, bir oyuna daha girek.
Cidden ya çok kısa.
Neyse arkadaşlar, bir oyuna daha giriyoruz. Evet arkadaşlar, geri döndük ve Minion adlı map'teyiz. Evet güzel. Bayağı iyi ve ben bu sefer zombiyim.
Aynen ben de.
Ben zombiyim ya. Demir kazması da varmış oğlum. İyiymiş zombi. Flamigos. Hadi yardır Flamigos.
Ha buraya çiyanlar gelmiş.
Ben duruyorum kanka, sen koru bizi.
Aa, nereye yol yapsam?
Kanka burada mı durmamız gerekiyor? Hayır.
Burası galiba şey ya.
Arkalan.
Abi. Düştüm.
Adam ikimizi de öldürdü. Helal olsun. Güzel bir hack'i var. Yani hack gibi geldi bana. Gene de bilmiyorum tam olarak.
Hile değildi galiba ya.
Kanka ama sen sana göre öyle tabii, çünkü sana hiç vurmadı. Direkt aşağı attı ve bana vurdu biraz.
Abi adam varmış. Öldüm.
Baksana kanka, beni de öldürecek.
Abi demir kılıç var ya, bir de zombilerin.
Bende de demir kılıç var.
Aynen zombilerin savunması kötü ya onun için. Hadi yardır yardır yardır. Yemek var.
Kanka arkamıza bak.
Uf geldiler. Ya hemen düştüm ya.
Of abi. Neyse tamam, en azından yol yaptık ya.
Yani.
Abi ikiye ikiye tek daldılar ve bizim yolumuzu kırıyorlar. Spider değişmez mi ya ben? Va bir anda oldu. Tamam, güzelmiş.
Abi of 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 of.
Az. Niye bu kadar bencilsiniz ya?
Of rekt rekt. Hadi öl öl öl. Gelerek ve düştü. 1,5 kalp.
Ya, o arkalandım. Kanka gıcık oldum ya. Bizim en az biziz gene. Kanka niye hep biz ölüyoruz? Bize takım mı noob geliyor anlamadım ki.
Abi noob.
Biz de fena oynamıyoruz yani.
Yani o kadar da noob değiliz yani.
Oha. Abi noob değiliz de ben bu oyunu pek şey yapamadığım için yerleri bilmiyorum yani, ben daha hiç yer fethedemedim ya. Bir kere fethettim, o da öbür oyundaydı. Arkalandım. Sen niye bizim basemizdesin? Basemizdesin.
Vay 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 vay. Buraya bir tane mor gelmiş ve öldürdüm.
Attım aşağı.
Abi. Olmadı ya. Of.
O
Hadi.
git artık buradan. Git artık dostum.
Git git. Git.
Abi öldürüp öldüm ya. Bayağı iyi. Ya ben zombiyim ya, zombi.
Olmadı.
Çünkü iskelette abi kapışamıyoruz.
Of.
Lanet olsun.
Abi zombinin de bir kötü tarafı var.
Yavaşlığı mı var kanka bunun?
Acıktığında şey çok az dolduruyor ya patates şey bir de.
Aynen abi. Biz bir yeri green yeşil yaptık.
Arkalandım.
Yapıyoruz. Ben de başka... Aa!
Abi ya en az biziz ya.
Attım aşağı. Abi fuların birisini attım aşağı, sonra başka birisi geldi. Biz bir yeri ele geçirmiştik tam da. Şimdi başkası ele geçiriyor ama.
Bayağı iyi.
Hayır abi git buradan fuların. Git buradan fuların. Aa, kanka yalnız ben oraya kafama taktım abi. Biz oraya yeşil yapmıştık. Siz bizden onu alamazsınız abi.
Ha, salak karşımda atladı.
Kanka abi millet 20.000 mi?
Abi arkalandım. Bayağı iyi.
Öldürdüm. Hadi. Hadi canım az.
Abi alalım diyeceğim böyle çok.
Of. Kaybettik abi bunu da ya. Yendiler. Biz.
Bunlar gelemiyorlar abi buraya, tamam. Burası tamamdır. Şimdi şöyle.
Abi yendiler kırmızılar.
Helal. Neyse o zaman arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın ve bye bye.